Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Elif Su yanımda.
Evet, ben buradayım.
Arkadaşlar bugün Sims oynuyoruz. Ama ben Sims'te çok ilerledim.
Evet, parti falan yapmış.
Evet, parti falan yaptım ama bunu sizinle devam ettireceğiz. Etkinliklere gideceğiz. Para kazanacağız. Evimizi dekore edeceğiz.
Evet arkadaşlar, böyle şeyler yapacağız.
Evimizi bu şekilde büyüteceğiz sizlerle birlikte. Şimdi o zaman oyunumuza başlayalım. İlk başta ne yapalım?
Evet, ilk önce bir elbiselerini değiştirelim, yani kıyafetlerini.
Evet, o zaman ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz buradan. Kalksın buradan.
Gardırop. Allah.
Gardırobuna gidiyoruz.
Şurada.
Ha, evet, giysileri de değil de dış görünüşünü değiştire basıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Burada üst giyime basabilirsin istersen.
Bir bakalım nelerimiz varmış. Bunlar. Ben bir elbise bakabilir miyim? Elbise var mı?
Elbise şu anlık yok ama
Ha, tamam, anladım. Mesela şu şey neymiş, beğenmedim. <laughs> Bu tatmış ama ben bir de onlara da bakmak istiyorum. İşte giysi varmış ya burada. Bu ne?
bu böyle Elif Su bence hiç güzel değil ama sen bilirsin.
Ha. <laughs> Tamam. Alt giyim varmış. Ben şuna mesela.
Kota bence bir bakabilir misin?
Ay, kot dedi. Bir dakika, üstüne nasıl bakabilirim?
Bence üstünle çok uyumlu oldu.
Uyumlu da saç, baş. Diyeceğim de ama üst giyim. <laughs> Ben fazla beğenmedim üzerindekini ya. Mesela bak bu iyi oldu. Allah. Bu iyi oldu yine.
Bu güzel.
Bu tatlış oldu.
Bu güzel.
Üzerindeki dursun.
Evet, altı çok.
Ayakkabı nerede? Ayakkabı değiştirmek isterim. Şu mesela güzel. Oha, bu da çok şey gibi durdu. Bakayım bir iyi mi? Yok yok, çok çok şey gibi durdu.
Bence çok çirkin.
Bol.
Aynen, bol demeyeyim de. Ha bak, çorapları değiştirsek.
Bu. Ya, çorapları olmasa gerçekten değiştirelim. Çorap ve taytlar gibi bir şey varmış. Bak. Bu var ya da. <laughs> Ya çorap olmasa olmuyor.
Bekle.
Aha, yaptım ki.
Bir dakika, hayır. Bu beyaz çoraptan da
Ha, çorap olmasın.
çorap olmasın diyoruz ama. Ha, oldu.
Yaptım.
Evet, şimdi küpelere bakalım mı?
Şimdi saat mi? Burada bir şey yokmuş. Küpeler mi? Tamam, bakalım.
Birazcık küpe takalım değil mi? Rengini seçebilirsin.
Bence bu yakışmadı diyeceğim. Tam <laughs> renkleri gördüm. Mesela bu renkler var ama pembe yok mu? Yok ama şurada onun gibi var.
Pembe gibi somon rengi var.
Tamam, bu iyi. Saçları değiştirelim şimdi, hiç yakışmadı. <laughs> Saç nereden değiştirelim?
Saç.
Ha, şu makasa basalım. Allah, çilekledim. Ama yine tatlış <laughs> oldu benim için.
Ha.
Bakalım şimdi. Topuz gibi bir şey var mı? Bayılarım topuz yok.
Yok. Ama şöyle bir şey var.
Şu nasıl? O çok kaba, çok kaba.
Aa, bu güzel.
<laughs> Ben beğenmedim.
Çok, çok güzel ama çok kaba.
Evet.
Çilekledin Elif Sucu.
Çilek gibi oldu. Aha bak, bu tatlışmış.
Kakgül ama bu kakgül.
Kakül severim ben.
Seviyorum.
Bu İdil senin yaratılışın.
Bir şöyle bakayım. <gasps> Saçı yakışmadı.
Bu Aa, pembe yapacağım.
Pembe yapacağım. <laughs> Ay bir şey geldi, bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika. Ekran kaydı durdurulmadı mı?
Tamam.
Üste gidince durduruluyor.
Bir dakika arkadaşlar. Durduruldu. Bir dakika arkadaşlar.
Ha, bir ara gidip geldik çünkü bir şey oldu da.
<laughs> Özür dileriz.
Şimdi istersen makyaj da yapabilirsin.
Göz makyajı nasıl yapılıyor? Direkt ona gir.
Göz ve far makyajı yapabilirsin.
Hafif aldık. Ne yapıyor bu?
Renk seç.
Birazcık pembe yapalım ya.
Pembe ama mor var.
Ya bugün pembe. <laughs> Bakalım bir mora. Aa, hiç güzel olmadı. Aa, niye altına sürüyor?
Çünkü bu alt far.
<laughs> Nasıl? Altı far olması oluyor mu?
Fark etmez.
Bu iyi yani.
Bu iyi bence de.
Gibi gibi. <laughs> Benim için gibi gibi.
<laughs> Anlık yapalım mı?
Dudak yapalım bence.
Dudak yapalım. Okey, tamam.
Bu ne?
Bu dudak rengi.
Biraz koyu. İyi bu ya.
Bence de iyi.
İyi iyi. Bakalım şöyle bir eserimize baştan sona nasıl böyle gözüküyor.
Anlık yapalım mı Elif Su? İyi tamam. Elif Su'nun kararını bırakıyorum ve oyuna başlıyoruz.
Arkadaşlar size sesler geldi mi bilmiyoruz ama özür dileriz geldiyse de bir problem oldu. Kaydet ve çık.
Kaydet ve çık.
Bir dakika nasıl olmuş diye bakayım. Bence güzel ya.
Evet.
<laughs> Bence güzel.
Bence uyumlu oldu.
Şimdi şeyi giydirecek misin? Sen mi giydireceksin Cem mi?
Cem ister. Ben bugünlük Cem'e oynamayacağım.
Cem'e bir bakabilir miyim? Ha, o zaman sadece İdil'i mi oynayalım?
Evet, bugün İdil oynayalım.
Arkadaşlar eğer çok isterseniz Cem'le ikisini oynatırız sonra bir ara buluştuğumuzda.
Evet, ikisini de oynatabiliriz. Çünkü Cem'le İdil oda arkadaş. Yani ev arkadaşı.
Şimdi bunu ben yaptıralım mı? Ya da ne istiyor görebiliyor muyuz? İstediğim bir şey var mı canım?
Bazen söylüyor ama bazen de söylemiyor.
<laughs> Tamam. O zaman kafamıza göre takılalım.
Bir şey söyleyeceğim. Aynen kafamıza göre takalım. İstersen bir şey bahçeden ev arkadaşı çağıralım eve.
Gerçekten mi? <laughs> Dışarıda bir var mı?
Çağırabiliriz. Yok mu? Bir dakika.
Bir dakika şöyle bir büyütelim. Aha, İdil'imiz dışarı çıktı.
Heh.
Merhaba canım.
Tamam.
Hadi dolaşalım gel.
Ne çıkışın?
Geliyor musun? Gelmiyor.
Öyle değil.
<laughs>
Buraya basarsan gelir bak. Buraya bastın gidiyor.
Ha, anladım. Hem yola çık bari yol. <laughs> Diyeceğim de olmuyor.
Yola çıkılmıyor maalesef. Ama bugünlük yakın arkadaşımız yok maalesef.
Hem geliyor geliyor.
Dışarı çıkmamışlar.
O zaman eve gidelim. Eve gidelim o zaman, yapabileceğimiz bir şey mi var?
Evet, evime.
Allah, oraya değil buraya değil. Hah, aferin.
Şimdi bir banyo yapsın mı kızımız?
Yap yap. İyi olur. <laughs> Arkadaşlar ben kızlı duş, soğuk bir duş.
Şimdi hızlı bir duş mu alsın?
Oha.
Toparlarken ve kendine gel diyor.
Toparlansın ve kendine gelsin bence diyeceğim de.
Ya da bilmiyorum. Ah.
Bence soğuk bir duş alsın. Hızlı duş alsın. Hızlı bir duş alsın. Ben buna karar verdim ama sen ne diyorsun?
Şunları alalım. Ay. <laughs> Şuraları karartıyorlarmış. Hadi o yıkanak olsun. Biz de buradan yemek falan hazırlayabiliyoruz mu yoksa İdil mi hazırlıyor?
İdil hazırlıyor ve istersen bir bahçeye bakalım.
Tabii acemilik. Ben acemiyim arkadaşlar, Nisagül oynadığı için. Böyle bir bakalım gerçekten. Ama gidemiyorum.
Bahçesi çok güzel.
Ha, biraz denize falan baktıktan sonra İdil duş hala ediyor.
Hem manzara çok güzel.
Ha, çıktı.
Aa, çıktı.
Ha, aferin sana. Başka ne istersin?
Şimdi birazcık lavaboya değil de dişlerini fırçalasın.
Buraya yürü. Tamam.
Ne dersin?
Akşam daha gündüz niye fırçalıyor? Yemek bile yapmadık.
Ha.
Kahvaltı yesin bari de ondan sonra fırçalasın.
Kahvaltı yapsın. Gel bakalım kahvaltı mutfak.
Nerede mutfak? Mutfak nerede mutfak?
Yemek servisi yap. 10 porsiyon kaldı.
Ne yapacağız?
Diyor ki buradan birini seç ama ben yemek servisi yap 10 porsiyon kaldı diyor. Bence bunu yapalım.
Tamam. İyi olur.
Yemek servisi yapsın ve yesin.
Tamam, okey dedi. Yedi mi?
Yedi. Şurada 4 kısmına bak.
Şimdi dişlerini fırçalayabilir hadi o zaman.
Evet.
Ha, şimdi yapıyor. Yemekler ne varmış bakalım, ben de açayım.
Oo. Aa, bak burada bir evet sandviç.
<laughs> Sandviç mi o? Sandviç yapmış kendine.
Acıktığında yiyor.
Ama şu an acıkmamış herhalde. Nereye gitti o? Dışarının arkasından bak. Kızım sen niye dışarının arkasından bakıyorsun?
Aa, İstersen bir hobi yani dinlenme odasına gitsin.
Dişlerini fırçalamayacak mı? Ama yemedi ki.
Dişini fırçalasın. Yedi.
Yedi mi? Ama burada şeyi.
Evet. O kaldı çünkü onu akşama doğru acıkırsa diye koydu.
Yemeği. Ha, anladım. Ha, anladım. O zaman dişlerini fırçalamasın <laughs> şimdilik diyeceğim.
Evet dişleri. Neyse dişlerini fırçalasın mı yoksa fırçalamaz.
Dişlerini fırçala diyoruz.
Evet diyoruz.
Fırçalasın madem o zaman. Önemli.
Evet dişlerini fırçalamak her zaman önemlidir. Bunu unutmayınız.
<laughs> Ama suyu boşa harcıyor.
Evet suyunu kapatsaydın keşke.
Kuraklık yaşıyoruz. Kuraklık. Sen ne yapıyorsun?
Evet. Sularınızı çok dikkatli harcayın.
Evet arkadaşlar, size bunu <laughs> duyuralım. Bu kamu spotu. <laughs> Arkadaşlar o zaman bu fırçalasın gelsin bakalım.
Evet fırçalaması birazdan bitecek.
O zaman fırçalasın gelsin. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi İdil böyle dinlenme yeri var.
Fırçaladı.
Orada da kitap koydum ben. Bir bitki var.
Şuraya oturtturalım mı?
İstersen kitap da okuyabilir. Rahatlasın bir.
Rahatla. Bir kitap okuyor zaten herhalde şu an.
Evet bir kitap okuyor ya da eline telefonunu alıyor. Orada oturuyor. Bitkilerini suluyor bazen. Dışarı çıkıyor. İdil'e hiç belli olmuyor çünkü aklı havada bir insan. Her zaman böyle anlık yaşıyor hayatı.
Evet.
Sevgili bana da söyledi. Arkadaşlar kitapları da şöyle <laughs> görebilir misiniz? Gösterebileceğim. Aha.
Ha, bizim salonda da kitabımız var.
Gösterebiliyorum şöyle.
Çünkü İdil çok kitap sever biri. Kitap okumaya bayılıyor.
Maceracı gibi. Evet arkadaşlar o zaman ne diyoruz? İdil rahatlasın. Kitabını falan okusun. O zaman görüşelim.
Bir etkinliğe gittiğimizde görüşelim.
Görüşelim.
Arkadaşlar şu an biz kafeye geldik ve arkadaş edinmek istiyor İdil.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Hani ben şuradaki alttaki olanı Cem demiştim ya, o Cam'mış arkadaşlar. Affedersiniz.
Evet. Şimdi ilk başta bununla birazcık konuşsun mu?
Arkadaşlar onu da unutabiliriz.
Bence bir etkinliğe başlasın. Çünkü diyor ki bak, İdil bu görevi kendi kendine şu sürede tamamlayacak.
59 dakika.
Hemen geçiyor. Hızlı yaparsak güzel. Doğal güzellikten konuşalım.
Şunları alalım.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü insan var.
Evet, çünkü bir kafe burası.
Mükemmel bir simsar.
Instagram fotoğrafı paylaş.
Simsgram mı? Vay canına. Kahveyle konuştum.
Tuhaf yanlarından bahsetsin. Ne dersin?
Evet olur. Simsgram ne? Instagram mı yani?
Evet.
İyi o zaman. Tamam o zaman bir de Simsgram yollasın bence. Nasıl yollanabiliyor?
Evet, bir de
Arkadaşlar şu biz Allah dur dondu.
aa,
Heh, tamam bir dakika şu değil mi?
güzeldim.
Şu mu bizim masa?
Evet, şu, evet, bu masa bu.
Mükemmel bir Simsgram fotoğrafı paylaş diyoruz.
O yani
Paylaştın mı canım?
paylaşacak şimdi.
Bakalım nasıl paylaşıyor. Çekiyor arkadaşlar. Fotoğraflar. Bakın çekiyor. Hashtag hashtag.
Kahve falan çekiyor. Şimdi köpüklü lama lattesini öner diyor. Bir soru sor diyor. Elektrik aldığını söyle diyor.
Bir soru sordu istersen ya da sorsun.
Aynen, soru sorsun.
İyi olur bence.
Elif Su, etkinliğimiz bitmiş. O yüzden de bize para veriyorlar.
Yaşasın. Tamam artık akşam olsun bence diye düşünüyorum.
Evet. Akşamı da şöyle yapalım. Gelin.
Evet bir şeyler yapalım. Arkadaşlar o zaman akşam bunu yatırırken ya da evde zaman geçirirken buluşalım mı Nisagül?
Evet, buluşalım.
Hoşçakalın. Ay şu an bay bay diyoruz be.
Bay bay.
Arkadaşlar burada akşam olduğunda buluşuyoruz. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar şu an evimize geldik. Şu an ışıkları açtık ama akşam oldu.
gördünüz. Evet arkadaşlar İdil'imiz de burada.
Şimdi bir akşam yemeği yesin mi?
Yesin. Şurada ayırdığımız bir şey vardı. Onu yiyebilir. Sandviç miydi? Allah.
Aa evet.
Ya ne oldu?
Çünkü İdil fazla yemek yemeyen bir insan. Genellikle heyecanla unutabiliyor.
Hadi ye bakalım.
Şunu bir dakika, ben onu aa ha, bir tane mantar rokist.
Yemek ister misin? Nasıl yediriyoruz? Tamam ye işte.
Bunu yiyor.
Ay iki porsiyonu varmış. Sabah kahvaltısı etmedi mi? Ha iyi, otursana canım.
Başka bir şey bunu yiyor. Neyse burada yesin, fark etmez artık. Önemli olan yemesi şu an.
<laughs> Gerçekten öyle.
Arkadaşlar İdil yemeğini bitirsin, sonra görüşelim.
Hadi o zaman arkadaşlar İdil yemeğini bitirsin. Ve arkadaşlar İdil yemeğini bitirdi.
Ve uykusu...
Dişlerini fırçalasın bir ama ilk önce.
Aynen, dişlerini fırçalasın hemen.
Ama arkadaşlar mutfakta maalesef şeyimiz yok. Işığımız yok. O yüzden birazcık karanlık.
Yani mutfakta
Kuraklıklar boşuna gelmiyor. Hep bu İdil'in suçu arkadaşlar. Görmüyor musunuz? Allah Allah, baksanıza suyu açık bırakıyor. Ama siz asla suyu açık bırakmayın.
suyu kapat. Ha, şimdi fırçaladım.
Heh, fırçalalım artık. O zaman yatmaya gitsin.
Şimdi yatağına gitsin. Rahatla diyoruz. Şimdi artık uyuyor. Uyuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim oyunumuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Takipte kalın beni ve Elif Su'yu yani videoları.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu arada bir şey söyleyelim. Arkadaşlar eğer bu Sims'i yorumlarınızda Can'ı da oynatın, Can'ı da oynatın ya da bir sürü beğeni falan gelirse Can'la ikisini oynatacağız.
Oynarız.
Ve istediğiniz Roblox mu oynayalım, Sims mi oynayalım. Ondan sonra istediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız biz istediğiniz oyunları falan oynarız.
Among Us mu oynayalım? Fark etmez ben.
Evet, Among Us falan oynamak. Yani istediğiniz oyunları yorumlara yazarsanız biz oynarız. O zaman beğenin, <laughs> yorum yapın, takipte kalın.
Evet, görüşmek üzere. Yorum yazın. Abone olun.
Abone.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.